Selam can dostlar. 20 Mayıs 2024 Pazartesi günündeyiz ve gökyüzü bize neler anlatıyor. Anlatmadan önce her zaman olduğu gibi kendimi Reiki enerjisine açtım ve ben bir kanalım. Hasta olanların şifalanmasına, dertli olanların devasını bulmasına, borçlu olanların borçlarını ödeme kolaylığına ve hayatınızın her neresinde sevgiye ve şifaya ihtiyacınız varsa oralara Reiki enerjisi göndermeye niyet ediyorum. Olsun o halde diyelim. Oldu. Oldukça yoğun bir gökyüzü gündemimiz var. Ay Terazi burcunda hareketine devam ederken yükselen yengeçle başlıyoruz. Bu da bu haftanın genelinde aile, yuva ve vatan, adalet, ilişkiler, hak, hukuk bu konuların çok daha yoğun bir gündemde olacağını bize gösteriyor. Bu konular üzerinde daha fazla konuşacağımızı gösteriyor. Aynı zamanda Güneş İkizler Burcu'na geçiyor. İkizler, doğum gününüz kutlu olsun. Sağlıklı, huzurlu, mutlu bir ömür diliyorum sizlere. Venüs'le kavuşumu vardı, Jüpiter'le kavuşumu vardı. Gerçekten de çok güzel bir zaman dilimi geçirebilirsiniz. İsteklerinizin gerçekleşebileceği bir zaman dilimi olabilir. Hadi bakalım yaşayalım, görelim diyelim hep birlikte. Perşembe günü de bir dolunayımız var. Bu dolunay Yay burcunda gerçekleşiyor 2 derecede. Sizin ilk 10 derecede bir güneşiniz ya da ayınız ya da diğer gezegenleriniz varsa ateş, hava, ateş ve hava grubundaki tüm burçlar bunlar biraz daha yoğun etkileneceklerdir. Daha olumlu yönde de tabii dizilime bakmak lazım. Daha olumlu yönde de etkilenebilirler. İyimser bir havadır. Yay burcu biraz daha hani akademiktir. Bu konularda biraz daha hani eğitim, ticaret, uluslararası ilişkiler, din, bu konularla alakalı bizim öğreneceğimiz pek çok konunun olduğunu gösteriyor. Çünkü dolunaylar ne demiştik? Projeksiyon gibi. Orada gizli saklı bir şeyler varsa her şeyi gösterecek. İlkokuldan üniversiteye kadar ki süreçte eğitim konuları epey bir gündemimizde olacak bu hafta diyebiliriz ve bu 15 gün içerisinde.
Din konuları, hukuksal konular, anayasa konuları, bunları biraz daha bizim önümüze getireceğini söyleyebiliriz. Jüpiter de İkizler Burcu'na geçiyor pazar günü. O yüzden de hani böyle biraz daha değişken büyük olayların, haberlerin olduğu bir zaman dilimini gösteriyor diyebiliriz. Tek tek burçlara girdiğimizde koçlar, onlar işte uluslararası ilişkiler, yurt dışına gitmek istiyorsanız, onlar oralardan bir işiniz varsa belki bu konuların çözülebileceği, daha iyi gelebilecek bir durum diyebiliriz. Kardeşlerinizle alakalı gündemleriniz de varsa bunlar da bu dolunayın gündemleri içerisinde olacak deriz. Boğalara geldiğimizde onlar biraz borçlar, krediler, miraslar konuları, para harcama, parayla işlenen bütün konular biraz daha gündeminizde olacak sevgili boğalar. İkizlere geldiğimizde onlar ilişkiler konusunda hani ortaklıklar ve ilişkiler, bu konular çok daha fazla konuşulacağı bir süreci yaşayabilirsiniz. Aslanlar, onlar biraz daha, ay yengeçleri unutuyordum az daha. Yengeçler, onlar günlük koşturmacalarında biraz daha hani zorlanabilirler. Sağlıklarına biraz daha dikkat etsinler. Çünkü su grubu ve ateş grubu birbirine birazcık zorlayabilir. Bu 6. evden geçtiği için hani sağlık konuları biraz daha evcil hayvanlarınız, günlük arkadaşlarınızla iletişimleriniz, bunlarla alakalı pek çok gündemin geleceğini söyleyebiliriz. Aslanlar işte şans evleri, sevgilileri, arkadaşları, çocukları, bunlarla alakalı pek çok güzel gelişmeleri de hayatlarına çekebilirler. Başaklara geldiğimizde onlar evleri, yuvaları, anneleri, babaları ve iş hayatlarıyla alakalı bazı değişim ve dönüşümler, burada fark edemedikleri olayları daha çok fark edip ona göre hareket edecekleri bir zaman dilimi diyebiliriz. Terazilere geldiğimizde onlar biraz daha işte ticaret, anlaşmalar, sözleşmeler, eğitim süreçleri, kardeşler, bunlarla alakalı pek çok gündemleri olabilir. Uluslararası işleri varsa bunlarla alakalı bir gündem yaratabilir. Aynı zamanda yurt dışına gitmek istiyorlarsa bununla da alakalı bazı gündemler ortaya koyacaktır diyebiliriz. Akrepler kendilerine güvenleri, işte parayla alakalı gündemler biraz daha fazla harcayabilirler ya da harcadıkları paranın çok fazla olup işte bunun Ödemeleriyle alakalı birazcık zorlanabilirler. Akrepler biraz bu konuda dikkatli olsunlar derim. Yaylara geldiğimizde onlar da kendi yaşamlarına kocaman bir projeksiyonu sundukları için hayatlarının bütün alanında burada neyi nasıl yapacaklarını, neyi görmeleri gerektiğini net bir şekilde görecekler ve hareket edecekler diyebiliriz. Oğlaklara geldiğimizde onlar biraz daha böyle onlardan gizlenmiş, saklanmış hani bazı konular varsa o konular tam da böyle onların önlerine gelecek diyebiliriz. Yani oğlaklardan birileri bir şeyler saklıyorlarsa ya da oğlaklar bir şeyler saklıyorsa bunlar da ya gizli kalabilir ya da önlerine gelebilir. Böyle bir durum var. Hani bunu söyleyebiliriz. Kovalar, onlar arkadaşlarıyla, şanslarıyla çok daha böyle aktif bir zaman dilimi diyebiliriz. Borsada ya da başka bir yerde işte bir yatırım yapıyorlarsa ya da başka bir şey yapıyorlarsa burada şanslarının bol olduğunu da söyleyebiliriz. Arkadaşlarıyla ve sosyal gruplarla pek çok vakit geçirip buralardan farklı gündemler, işte bugüne kadar fark edemedikleri şeyleri fark edecekleri bir zaman dilimi de diyebiliriz. Balıklara geldiğimizde onlar kadersel evlerinde, annelerinin bulunduğu evde daha fazla sosyal alanda ve görünür olmakta ortaya çıkacaklar. Balıklar biraz daha hani fark edilecekler. Biraz çok fark edilmek istemezler onlar ama iş hayatlarında yeni bir kariyer, belki yeni bir iş, hani bir işin bitimi, başka bir işin başlaması gibi bir olay gerçekleşebilir. Aynı zamanda aileleri, yuvaları, anneleri ve babalarıyla da alakalı gündemler getirebilir. Birazcık uzun oldu. Olsun, ne yapalım, bu haftada böyle olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgi ve ışıkla kalın. Hoşça kalın.